Bolayır'ın altına geldik. Olta atmaya ailemizle. Olta atıp vakit geçiriyorduk. Keyifli keyifli. Dalgalarla denizin içinde bir şeyin geldiğini fark ettik. Bir baktık caretta caretta. Belki yaşar diye ümidimiz vardı ama hiç umduğumuz gibi olmadı. 112'yi de aradık. Gerekli bilgileri verdik. Yaklaşık 1 metre boyunda bayağı ağır bir hayvan. Ama ölmüş, nedenini anlayamadık.
Şöyle de gösterelim.
Bayağı büyük bir hayvan ama neden öldüğünü anlayamadık. İsterseniz böyle yakından da çekebilirsiniz. Yakından da çekebilirsiniz. Evet. Maalesef hayvan hakkı rahmetine kavuşmuş. Sabri arkadaşımla geldik Malkara'dan Bolayır altında. Oltalarımızı atıyorduk ama maalesef bu üzücü manzarayla karşılaştık. Neden öldüğü hakkında bir fikrimiz yok. Gerekli birimlere de haber verdik.